Merhaba. Bazı insanlar güvendikleri veya güvenmek istedikleri o kişilere içten veya dıştan şu soruyu sorabilirler. Nasılsın diye sordun mu? İnsanlar bazen bu soruyu duyamazlar. Neden? Çünkü o diğer kişiler belki haberdar değillerdir. Belki meşgullerdir, bundan dolayı da yetişememişlerdir. Belki bilerek sormuyorlardır. Belki de kişilerin özel durumları vardır. O nedenle bu soruyu sormamışlardır. Bir insan yalnız yaşıyorsa veya kalabalıklar içinde kendisini yalnız hissediyorsa ne yapabilir? Böyle bir durumdaysa. Ben bir yöntem buldum. Bu yöntemi herhangi bir yerden alıntılamadım. Literatürde vardır veya yoktur bilmiyorum. Ancak bu yöntemi önerdiğim kişiler yararlı olduğunu söylediler bu yöntemin. Ben de bu videoda bu yöntemi aktarmak istiyorum. Yöntem şu. İnsanın kendisine yazarak o soruları sorması ve yanıtlaması. Mesela kişinin ismi Can'sa, kişi bu soruları sorabilir. Can, nasılsın? Can, neden mutsuzsun? Can, şu anda neye ihtiyacın var? Can, şu anda ne olsaydı çok mutlu olurdun? Kişi kendisine böyle sorular sorabilir. Bunun yanı sıra kişi şunu da yapabilir. O dönemde duymaya ihtiyaç duyduğu bir şey varsa veya layık olduğunu düşündüğü bir cümle varsa o cümleyi de yazarak kendisine iletebilir. Mesela kişi şöyle bir cümle yazabilir kendisine. Can, sen akıllı ve elinden gelen her şeyi yapmış biri olarak başarılı bir insansın. Peki, bir insan bu cümleleri yazdığında bu cümleler kişiye ne sağlayabilir? Bu cümlelerin yararları neler olabilir?
İlk olarak şunu söylemek istiyorum. Kişi bu cümleleri yazdığı zaman yalnız olmadığını duyumsayacaktır. Bunun yanı sıra kişide adrenalin ve kortizol hormonları baskınsa bu hormonların salgılanma düzeyi azalacaktır ve hormon salgılanması manasında bünyede bir denge oluşabilecektir. Bu da bağışıklık sisteminin güçlenmesi demektir. Bunların yanı sıra kişi rahatlamış hissedecektir ve güvende olduğunu düşünecektir. Ayrıca kişi belki değerli hissedecektir. Kendisini düşünen birisi olduğunu duyumsayarak daha iyi hissedebilecektir. Yani yazarak kişi bunları sağlayabilir. Bunun yanı sıra kişinin hayatında belirsizlikler varsa yazarak kişi o belirsizliklere harika yanıtlar bulabilir. Kişinin kendisiyle yazarak iletişim kurması, kişide belki de birikmiş olan o olumsuz enerjinin dışarıya akıtılması demektir. Ayrıca belirsizliklere çözümler bulunması demektir. Zaten belirsizlik insanı çok rahatsız edebilir. Belirsizliklerden arınmak veya belirsizlikleri azaltmak kişinin iyi hissetmesini sağlayacaktır. Sağlıkla ve mutlulukla harika günler.